Ümit Yaşar Oğuzcan Bir Gün Şiiri Apansız uyanırsan gecenin bir yerinde gözlerin uzun uzun karanlığa dalarsa bir sıcaklık duyarsan üşüyen ellerinde ve saatler gecikmiş zamanları çalarsa bil ki seni düşünüyorum Bir vapur yanaşırsa rıhtımına bin Açıl. Örtün karanlıkları masmavi denizlerde. Ve dinle kalbimi bak nasıl çarpıyor, nasıl. O bütün özlemlerin koyulaştığı yerde. Bil ki seni bekliyorum. Bir sabah gün doğarken aç perdelerini. Bak. Sevinçle balkonuna konuyorsa martılar. Kendini tadılmamış derin bir hazz'a bırak. Dökülsün dudağından en mutlu şarkılar. Bil ki seni istiyorum. Gecelerden bir gece uyanırsan apansız. Uzaklarda elemli, garip bir kuş öterse, Bir ceylan ağlıyorsa dağlarda yapayalnız. Ve bir gün kabrimde bir sarı çiçek biterse, Bil ki seni seviyorum.'' Kanala abone olmayı unutmayın.